Evet, her yıl on sekiz yirmi dört Mayıs tarihleri Müzeler Haftası olarak kutlanıyor. Ben müzelerin hep toplumların hafızası olduğunu düşünürüm. Hem geçmişten hem de gelecekten hatıraları barındırır müzeler. Biz de şu anda İstanbul Sihir Müzesi'ndeyiz. Hem bu müzenin küratörü hem de sihirbaz Fatih Ermiş. Bizimle efendim, neler söylersiniz bu müzeyle ilgili?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ee, İstanbul Sihir Müzesi hem Türk sihir tarihinden hem de dünya sihrinden önemli örnekler sergiliyor. Müzemiz içerisinde Zati Sungur, Mandrake, Abrakadabra, Erdinç Demiray gibi Türk sihrinin en önemli isimlerinin sahne kostümleri ve kullandıkları sahne ekipmanları bulunmakta. Aynı zamanda ziyaretçilerimizin sihirbaz olabilmelerini sağlayan da bazı deneyimleme alanlarımız mevcut.
Peki burası hem bir müze hem de burada insanlar geliyor, deneyimleyebiliyor bu e, sihirleri. Ben de sizden ufak bir gösteri rica etsem olur mu acaba?
Evet, aslında sihir tarihinin eski oyunlarından birisi bir e, giyotin var burada. İsterseniz sizin e, başınızı bu giyotinin içerisine alabiliriz.
Alalım, umarım bir şey olmaz. Hadi bakalım. Nasıl yapıyoruz şimdi?
Şimdi buraya e, başınızı koymanızı rica edeceğim.
Tamam, koyuyorum ben. Şöyle, sıkıntı yok galiba, değil mi?
Hayır. Ve evet, başınızı öne doğru eğin lütfen.
Tamam. Tamam, eğdim.
Ve kapatıyorum.
Hadi bakalım. Evet, şu an bu şekilde konuşmam zor oluyor, o yüzden <laughs> kusura bakmayın lütfen.
Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
O zaman sihir başlasın.
Hadi bakalım. Evet. Çıkarıyor musunuz şimdi?
Evet. Bu kadar basit aslında.
Tamam mıdır?
<laughs> Buyurun.
Evet, bu e, anlamlı günde, e, Müzeler Haftası'nın kutlandığı bir günde hem bu müzenin, İstanbul Sihir Müzesi'nin küratörü hem de sihirbaz Fatih Ermiş bize hem birazcık bu müzeden bahsetti hem de ufak bir gösteri yaptık. Tabii bahsetmeyeceksiniz değil mi sırrını?
Yani evet, aslında e, sırlar bize özeldir ama ziyaretçilerimizi bekleyen bazı sürprizler müzemizde mevcut.
Peki diyelim ve sözü buradan size bırakalım.